Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben English Hoca ve bu videomda geçmiş zamanın hikayesini öğreneceğiz. Yani Past Continuous Tense. Öncelikle Past Continuous Tense ne zaman kullanılır bunu bir öğrenelim, bakalım. Geçmişte belli zamanda olmuş, bitmiş eylem ya da eylemler. Geçmişte yarıda kalmış eylem ya da eylemleri ifade ettiğimizde Past Continuous Tense kullanırız ve paralel eylemleri ifade ettiğimizde yine Past Continuous Tense kullanırız. Ve bunu daha iyi anlayabilmemiz için örneklere bakalım. Burada örneklerimiz var. Birincisiyle başlayalım. Geçmişte belli zamanda olmuş bitmiş eylem. Örnek. At 8 o'clock I was having breakfast. Yani saat 8'de kahvaltı yapıyordum. Belli bir zamanda olmuş ve bitmiş bir eylem. Belli zaman at 8 o'clock. Devam edelim. Geçmişte yarıda kalmış eylem. Örnek. When I was sleeping, someone called me on my phone. Ben uyurken birisi ya da biri telefonumdan aradı. When I was sleeping, someone called me on my phone. Geçmişte yarıda kalmış bir eylem. Paralel eylem, eylemler, örnek. He was playing while I was studying. O oyun oynarken ben ders çalışıyordum. Aynı anda olan eylemleri ifade ettiğimizde bunu da kullanabiliriz. Yani past continuous tense. Şimdi past continuous tense görsel bir şekilde anlayabilmemiz için görelim arkadaşlar. Burada past geçmiş. Burası present, şimdiki zaman. Biz şu an buradayız. O yüzden burada güler yüzümüz var ve future gelecek burası. Ve bizim şu an öğrendiğimiz zaman geçmiş zamanın hikayesi burada bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adı üstünde geçmiş zamanın hikayesi, olmuş bitmiş bir eylem. Şimdi arkadaşlar olumlu cümlelerimiz var, olumsuz cümlelerimiz var ve soru cümlelerimiz var. Biz tabii ki her zamanki gibi olumlu cümlelerimizle başlayacağız. Subject hatırlayalım, özne. Was, were burada auxiliary verb oluyor. Yani yardımcı fiil. Auxiliary verb, evet biraz zor olabilir. Ve verb, evet fiil artı ing. Dikkat edelim, burada ing ekliyoruz. Ve nesnemiz object. Nesneyi bilerek boş bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü önemli olan cümleyi doğru bir şekilde kurabilmemiz. Yardımcı fiilimizi doğru bir şekilde kullanabilmemiz.
Başlayalım arkadaşlar. Subject'imiz, öznemiz I olduğunda yardımcı fiilimiz was olur. Ve verilen fiilin arkasına ing ekleriz. Yani teach, teaching olur. Okay? I was teaching. I was teaching. Yardımcı fiilimize dikkat edelim. Was. Devam edelim. We were starting. We'nin yardımcı fiili were olur. Ve starting, verilen fiil start, arkasına ing eklemişiz. Bu kadar, aslında çok basit. Devam edelim. You were using. Use, bakın arkadaşlar, e ile yazılıyor ama ing eklediğimizde e kayboluyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Özel durum. Bunları artık ezberleyeceğiz. Pratik yapa yapa ezberleyeceğiz arkadaşlar. Yani you were using. Devam edelim. They were staying. Gördüğünüz gibi they, yardımcı fiili were ve verilen fiilimiz stay, arkasına ing eklemişiz. They were staying. Ondan sonra devam ediyoruz. He was working. Gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz he was olur. Ve verilen fiilin arkasına her zamanki gibi ing ekliyoruz. He was working. She was listening. Ing takıyoruz arkasına. It was raining. Okay? Çok basit arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi olumsuz cümlelerimize bakalım. Olumsuz cümlelerimiz de aynı şekilde kuruluyor arkadaşlar cümlelerimiz. Sadece yardımcı fiilin arkasına bir not ekliyoruz. Ve başka bir değişikliği yok bu olumsuz cümlelerin formlarında. O yüzden çok basit arkadaşlar. Fazla kafanızı karıştırmadan örneklere geçelim. I was not teaching. Sadece bir not eklemişiz yardımcı fiilin arkasına. Bu kadar arkadaşlar. I was not teaching ve tabii ki kısaltılmış şekli böyle olur. Wasn't. Okay? We were not starting. Bunun da kısaltılmış şekli weren't. You were not using. They were not staying. He was not working. She was not listening. And it was not raining. Okay? Burada dikkat edeceğimiz tek şey arkadaşlar, yardımcı fiilimizi doğru şekilde kullanmamız özneye göre değişebiliyor. I was olur. He, she, it was olur. We, you, they were.
Şimdi soru cümlelerimize geçelim. Pardon. Soru cümlelerimiz. Ve burada gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz cümlenin başına geçiyor. Ondan haricinde yine özne, fiil, nesne düzeni aynı kalıyor arkadaşlar. Sadece yardımcı fiili başa kaydırıyoruz. Bakalım. Was I teaching olur. Was I teaching? Böylece bir soru cümlesi kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiz. Ing yine takıyoruz arkadaşlar. Ing. Sadece yardımcı fiilimiz başa geçiyor. Were we starting? Were we starting? Were you using? Were you using? Were they staying? Were they staying? Ve was he working? Was she listening? Was it raining? Ve böylece soru cümlelerimizi de kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Önemli olan özneye göre yardımcı fiilimiz değişebilir. Yani değişiyor zaten. Bunları ezberlememiz lazım. Şimdi arkadaşlar bu zaman için signal words, işaret kelimelerimiz var. Sınava girecekseniz bu yardımcı fiiller kullanılır ve böylece anlarsınız past continuous tense kullanmak zorunda olduğunuzu. Ve bunların birisi when olur. When, while and as. Bunları örneklerde göreceğiz arkadaşlar. Bu kelimelerin anlamı sırasında anlamına geliyor. Ama bunlar genelde fiillerde saklanmış bir şekilde çeviriyoruz. Bunları örneklerde göreceğiz. Bunların anlatması biraz zor. Yani bu kelimelerden birini görürseniz en çok bunlar kullanılıyor zaten şeylerde, sınavlarda. Bilin ki past continuous tense kullanmak zorundasınız. Okay? Şimdi examples, örneklerimize geçelim. Bildiğiniz gibi past continuous tense çalışıyoruz. O yüzden her fiili past continuous tense şeklinde buraya örneklere kullanacağız. Bakalım. I, a movie when she came. Bakın arkadaşlar. When she came. Sınavda böyle bir soru çıkabilir ya da böyle bir cümle çıkabilir. Bize verilen fiil watch. O zaman ne yapıyoruz? Öncelikle öznemize göre, pardon, öznemiz I. Yardımcı fiilimiz neydi I için? Was. Verilen fiil watch. I was watching.
Bakın, I was watching a movie when she came. Ne anlama gelir arkadaşlar? Film seyrederken o geldi. Okay? Bakın, film seyrederken o sırada o geldi. Ve bunu when'den anlıyoruz. Okay? Devam edelim. Verilen fiilimiz he ve verilen pardon, verilen <laughs> öznemiz he ve verilen fiilimiz study. Ve burada bakın, işaret kelimemizi de gördük yine when. Sınavlarda böyle karşınıza geldiğinde bilin ki okay, past continuous tense kullanacağız. Bakalım. He yardımcı fiil neydi? He was. Evet. Study. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ing ekliyoruz. He was studying when I called. Okay? Ne demek anlamına gelir? O ders çalışırken ben aradım. O ders çalışırken, bakın o ken'den anlıyorsunuz, o sırada ben aradım. When orada gizleniyor. Okay? Çevirdiğimizde böyle çeviriyoruz <clears throat> cümleyi. Devam edelim. Bir sonraki cümlemiz. She a book while we Okay, bakın while gördüm ben ve buradan anlıyorum ki past continuous tense kullanacağım. O yüzden öncelikle bir she'ye bakalım. She, yardımcı fiilimiz was. Fiile bakıyorum, read. O zaman ne yapıyoruz? Reading. Evet. She was reading a book while we talk. Okay. Nasıl yapıyoruz? We, yardımcı fiil neydi we için? Were. Dikkat edeceğiz, okay? While we were talking. Okay? Talking. She was reading a book while we were talking. Ne demek anlamına gelir? O kitap okurken biz konuşuyorduk. O kitap okurken biz konuşuyorduk. Yani paralel eylem. Bakın görün. İki eylemin aynı anda olduğunu ifade ediyoruz. Olmuş zamanında. Devam edelim. Mom while we the garden. Bakın while gördüm. Buradan anlıyorum. Past continuous tense kullanmak zorundayım. Mom, she oluyor arkadaşlar. She durumda ne oluyor? Yardımcı fiilimiz ne oluyordu? She was cooking. Mom was cooking while we. We'nin yardımcı fiili neydi arkadaşlar? While we were cleaning the garden. Tekrar ediyorum. Mom was cooking while we were cleaning the garden. Ne anlamına gelir? Anne yemek yaparken biz de bahçeyi temizliyorduk. Devam edelim. It was. Bakın, olumsuz bir cümle kullanıyoruz bu kez. It was. Ne yapıyorduk? Not nereye geliyordu? Yardımcı fiilin arkasına geliyordu. Yani it was not raining when I went out. Bakın, when'den zaten anlıyoruz. I was not, pardon, it was not raining when I went out. Ben dışarı çıktığımda yağmur yağmıyordu. Devam edelim. We. Yardımcı fiil neydi we için? Were. We were studying yesterday. We were studying yesterday. Biz dün ders çalışıyorduk. Biz dün ders çalışıyorduk. Tabii bu belli bir zamanda olduğu için past continuous tense kullanıyoruz. Genelde bunu sözel anlattığımızda kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela sınavda olsaydı yesterday gördüğünüzde ne yapıyorduk arkadaşlar? Başka bir zaman kullanıyorduk. Şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Burada önemli olan geçmiş zamanda, belli bir zamanda yaptığınız bir şeyi ifade etmeniz. Şimdi fazla karıştırmadan devam ediyorum arkadaşlar. Genelde sözel söz, yani bir şey anlattığımızda, geçmiş zamanın hikayesini anlattığımızda we were studying yesterday diye anlatılır. Ama sınavda böyle bir şey çıkmaz. Bu sadece örnek olsun diye yaptım arkadaşlar. Devam edelim. She, fiillere bakalım. Not cry. Yani olumsuz bir cümle kuracağız. She, artık biliyorsunuzdur yardımcı fiilleri. She was not crying. Okay? She was not crying that time. Yani o bu kez ağlamıyordu. That time, oradan alıyoruz o kez, yani bu kez. She was not crying that time. O bu kez ağlamıyordu. And you not listen when <laughs> I explain, evet. When, buradan anlıyoruz. Sınavda böyle çıkabilir. When you were not listening when I was When I was explaining, okay? Sen dinlemiyordun ben anlatırken. You were not listening when I was explaining. Sen dinlemiyordun ben anlatırken. Şimdi arkadaşlar, soru şeklinde örnekler yapalım. Yani bize verilen sorulara nasıl cevap veririz? Past continuous tense formunda. Bakalım. Were you watching the soccer game last night? Dün gece maçı izliyor muydun? Ve böyle cevap verebiliriz. Olumlu cümlede bize sorulduğu için ben cevap veriyorum. Yani ben, I, pardon, önce yes, I was. Gördüğünüz gibi ya burada were you watching the soccer game last night? Ve burada yes I was diyoruz, tamam? Yardımcı fiilimiz burada neydi? Was, were. Yardımcı fiilleri kullanarak cevap veriyoruz. Ve burada I'dan sonra was geldiği için yes I was diyoruz. Ama burada neden were you? Çünkü you'nun yardımcı fiili were olur. Okay? Buradan kafanız karışmasın. Yani were you watching the soccer game last night? Ve cevap verdiğimizde yes I was. Yardımcı fiilimiz cümlenin öznesine göre değişir. Buna dikkat edeceğiz. Olumsuz cümle no, I was not diyebiliriz. Tabii kısaltılmış şekli de wasn't and weren't. Devam edelim. Was he studying when I called? Was he studying when I called? O çalışıyor muydu ben aradığımda? Olumlu cümle, olumlu cevap böyle olur. Yes, he was. Olumsuz cevap. No, he wasn't. Okay? Was it raining yesterday? Dün yağmur yağıyor muydu? Olumlu cevap. Yes, it was. Olumsuz cümle. No, it was not. Gördüğünüz gibi isterseniz kısaltılmış şeklinde yazabilirsiniz. İsterseniz de kısaltılmamış şeklinde böyle de yazabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Thanks for watching. Burada bitiyor arkadaşlar video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için buradan abone olabilirsiniz. Bundan hariç Pinterest, Instagram gördüğünüz gibi English X Hoca. Oradan beni bulabilirsiniz, takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya yorum atın, videoyu beğenin, arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşın. Böylece beni desteklemiş olursunuz. Bir daha teşekkür ederim ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. I will see you in my next video. Bye!